Türkiye'de toprakların dörtte üçü şiddetli ve çok şiddetli erozyon tehdidi altında bulunuyor. Kamu kuruluşlarınca yapılan erozyon kontrol ve ağaçlandırma çalışmalarıyla son elli yılda dört milyon hektar alan erozyon ve çölleşmeden kurtarıldı. Ancak bu hızla devam edilirse erozyon ve çölleşme tehdidi altındaki toplam elli yedi virgül altı milyon hektar arazi varlığını kurtarmak için yaklaşık yedi yüz yıla ihtiyaç var. Tema Vakfı Genel Müdürü Serdar Sarıgül, Türkiye'de özellikle elli yedi virgül altı milyon hektar alanda erozyonun çok önemli boyutta bir tehlike oluşturduğuna dikkat çekti. Serdar Sarıgül, bu hassas alanlardaki erozyon kaybının Avrupa kıtasındaki kaybın dokuz buçuk, Avustralya'da oluşan kaybın iki virgül dokuz ve Kuzey Amerika'da oluşanın bir virgül altı katı olduğunu kaydetti. Devletin erozyon ve çölleşme tehdidi bilinciyle uzun yıllardır kıt kaynaklarla çalışmalar yürüttüğünü belirten Sarıgül, Konya'nın Karapınar ilçesinde Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü ve D S İ tarafından rüzgar erozyonuna karşı uygulanan projenin dünyaya örnek olduğunu anlattı. Sarıgül bununla beraber erozyonla mücadele çalışmalarına bin dokuz yüz ellili yıllarda başlanılmasına rağmen arzulanan seviyeye bir türlü ulaşılamadığını söyledi.